Allah'ım korumuş bülbül. Kösemi kurtaracağım diye ya başına bir şey gelseydi?
Sultanım, İskender genç cevval, kanı kaynıyor.
Hanedanımızın kanı dolaşıyor damarlarında. Biz yine de gözümüzü üzerinden ayırmayalım.
Elimizden ne geliyorsa yaparız sultanım.
Validem kurtuldu. Kardeşimin de saati yerinde çok şükür. Yalnız bu Hasan Paşa benim asabımı çok bozuyor. Alenen tehdit etti beni. Nereden çıktı bu? İşimize taş koyacak belli.
Sultanım, merak etmeyin. Siz ne yapar eder, o taşları bir bir temizlersiniz inşallah. Onu da söyleyeyim.
İnşallah.
Safiye Sultan eski saraya vardılar hünkârım. Size minnettar olduklarını söylediler.
Etrafını iyice kuşat Zülfikar. En ufak